Zeynep.
Dudu, ne yapıyorsun?
<laughs> İyiyim. Sen ne yapıyorsun?
Ben de iyiyim. Sen ne yapıyorsun?
Ben gördüğüm kadarıyla top oynuyorsun galiba. Top mu oynuyorsun?
Evet.
Bence top oynamıyorsun. Çünkü burada bir tane basket var. Basket potası var. Galiba basketbol oynuyorsun sen. Wow! Attın, bir basket attın. Evet, Zeynep basketbol oynuyor. Topu aldı. Vuruyor yere. Vuruyor. Evet Zeynep şimdi atacak ve basket. Aferin sana Zeynep. Zeynep topu kaçırdı. <laughs> Zeynep şimdi topu sektiriyor. Hadi Zeynep. Atacaksın Zeynep. Uuu, ne kadar top sıçradı. Hadi Zeynep topu kaçırdı. Zeynep basket atabilecek mi bakalım? Hadi Zeynep. Wow! Zeynep ikinci basketi attı. Zeynep topun peşinden koşuyor. Topu aldı. Tekrardan topu yere vuruyor. Vuruyor, vuruyor. Evet Zeynep, tekrardan atabilirsin Zeynep. Atabilirsin. Wow! Üçüncü basket geldi arkadaşlar. Zeynep tekrar topunu almaya gitti. Zeynep çok hırslı. Basket atmayı çok seviyor. Hadi Zeynep. To- Zeynep topu kaçırdı, olmadı. Hadi Zeynep aldı topu ve gol! Dördüncü gol geldi. Evet arkadaşlar, Zeynep dördüncü golü attı. Zeynep iki tane daha atabilir misin gol? Hadi iki tane daha gol at. Hadi Zeynep iki tane daha gol atacak. Zeynep çok hırslı. Topu vurdu, vurdu, vurdu. Evet Zeynep topu kaçırma sakın Zeynep. Gel Zeynep basketin oraya. Wow, wow! Beşinci basket oldu arkadaşlar. Bir daha atıyoruz. Vur. İki. Evet. Wow. Zeynep biraz olsaydı içinden geçecekti. Wow. Bu da altıncı basket. Bravo sana. Aferin sana Zeynep. Wow. Zeynep altı basket attı. Daha hala atmaya devam ediyor. Yedi. Bu sekiz oldu. Zeynep galiba bunu sen ona mı tamamlayacaksın? Dokuz. Evet. Bir tane daha atarsan olmadı. Bu olmadı. Olmadı. Evet Zeynep çabuk çabuk. Çabuk topunu al tekrardan. Tekrardan Zeynep. Wow. Onuncu basket. Tam Zeynep on tane basket attı. Aferin sana Zeynep. On bir. Hadi ver bir tane de bana atayım basket. Hadi bir tane de bana ver. Ben de atayım. Atıyorum şimdi, atıyorum. Hayır, atamadım. Hadi sen benim için benim yerime at bir tane daha basket. Hadi bu da benim yerim olsun. Atabileceğim bakalım. Oradan uzakta azıcık daha yakına gel. Yakına gel azıcık daha. Tamam, oradan benim için at bakalım girecek mi şimdi? Hadi. Hadi bakalım, hadi. Annen için geliyor. Aa, annenin şansı yokmuş galiba Zeynep. Bir daha at. Hadi Zeynep. Wow, bu sefer basket oldu arkadaşlar. Hadi şimdi arkadaşlar hoşça kal diyelim mi? Zeynep. Yok, Zeynep dinlemiyor. <laughs> Zeynep oynamaya devam ediyor. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.